Anne sütü alamayan bebeklerde ek gıda yeterli olmaz. Anne sütünün hem bebeğe hem anneye sayılamayacak kadar çok faydası var. Bu nedenle eğer anne sütü yok ya da bazı nedenlerden dolayı eğer anneye bağlı hastalıklar olabilir, anne sütünün kesildiği çok nadir durumlar var. Mesela fenilketonuri dediğimiz çok nadir görülen bir hastalıkta dahi biz anne sütünü veriyoruz artık. Annenin kısa süreli kemoterapi alması ya da annenin kısa süreli enfeksiyonlar nedeniyle ciddi ilaçlar alması gibi kısa süreli verilemiyorsa bile mutlaka anne sütünü daha sonra vermemiz gerekiyor. Bu dönemde anne sütüne en yakın gıda formülalardır, ek gıdalar değildir. Onlar için mutlaka anne sütü tercih edilmelidir. Anne sütü yeterli değilse ek gıda değil, anne sütüne en yakın formüla ile bebek desteklenmelidir.